Like atıp abone olmayı unutmayın. Yusuf arkadaşım bağırmadığı için sesi gelmiyor arkadaşlar çok.
Bari şunların yanına gideyim ya. Ay ne oldu lan? Şunu takayım. Pardon arkadaşlar. Düştü. Şunu da takayım. Ya ben niye iş yapayım? Bana göre değil bu iş. Şu üzümleri alayım ya. 16 liradır kesin. Al 16 lira.
Ay. Zengin ne yapıyor acaba? Aa, zengin ne yapıyorsun?
Ekmek almaya gidiyorum sen.
Vallahi ben de çok kötü açım. Yemeğin var mı diyeceğim soracaktım.
Ben alacağım sadece sana alamam çünkü sen eziksin. Zengin bile olamayacaksın. <laughs>
Akşam göreceksin sen.
Sana bu lazım sana. Sana bu lazım bak. Gel gel. Al.
Ya yapma lütfen.
Tamam şakaydı şaka.
Neyse.
Ekmekçi. Ekmekçi. İki tane ekmek ver. 16 lira tuttu değil mi abi? Al bakayım abi. Hak ediyorsun abi. Atıyorum abi. Zaten videodayım. Nereden kaldın ekmekçi? İki tane, iki tane. Bekle dur attım. Al. Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Çık. Oğlum çıksana, ne bekliyorsun lan? Ekmekçi şunu go.
Ya bu sen kimsin? Bana vurma.
Acıktım ya. Bunlar da dövüşüyor dövüşsün elleme.
Dur dur yapma lütfen lütfen lütfen.
Ben evimde durup.
Gel tamam edeceğim.
Oh acıktım ya. Şunu da koyayım.
Ay bari var ya şu şeyin yanına gideyim de eşyalarını çalayım bari.
Hiçbir şey yok.
Marketçinin eşyalarını çalayım. Ha ha ha.
Marketçi! Marketçi!
Marketçi beni ne ara gördü marketçi. Marketçi.
Marketçi ne yapıyor lan? Neyse arkadaşlar.
Ha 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 ha.
Ay neyse.
Marketçi öldürdüm.
Ne ol? Hangi kim öldürdü lan seni marketçi? Marketçi bu eşyalarını çarpıyor marketçi. Haberin yok marketçi. Hey! Hırsız var. Hırsız var. Hey!
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Çalma lan. Oraya kapı bozuk senin işte.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Hangisini koydum lan? Öl lan öl öl. Nerede lan benim altınlarım, doğruyu söyle. Gel lan buraya. Doğruyu söyle oğlum. Ver ya da öldüreyim seni.
<laughs>
Heh, ver adam ol. Oğlum ver lan. Neredesin lan sen? Kusursun. Nereye gitti lan bu? Ha!
Kaçma lan. Arkadaşlar yardım edin. Abone olup like atarsanız. Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu çocuğu öldüreceğiz part 2'de. Hey. Çalıyor hala oğlum ya. Neredesin lan? Bir daha yapacağım mı? Lan çalma çalma. Ne diyorsun lan? Açılmıyor bu. Ama hala çalıyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar. İyi bakın arkadaşlar bana.
Hırsız seni.
Arkadaşlar sus. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben ne yapacağımı biliyorum.
Fakir.
Arkadaşlar cezasını almak için abone olup like atın da cezasını alsın bu pislik. Arkadaşlar.
Elmas. Bak elmasını çaldı.
Ne? Gel lan buraya. Gel. Oğlum eşyalarını çal.
Zengin yardım et bana. Hırsızlık yaptı beni dövdü.
Gel gel sen evime geç. Eşyaları al. İnşallah bu pislik almasıysa. Lan. Beni <laughs> öldür, öldür lan.
Abi geldiler abi.
Öldür şunu. Pislik. Eşyalarımı çalıyor bir de.
Hepsini çaldı, hepsini çaldı.
<laughs> Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Her yeri kıracağız. Arkadaşlar ses çıkarmayın.
Fakir yardım et, evimi kırıyor.
Gel.
Fakir. Fakir yardım et.
Fakir. Deme.
Zengin evini kırıyor zengin.
Ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yardım edin.
Zengin evini kırıyor.
Abone olup like atın.
Kürekle saldırıyorum, yardım et bana.
Biz de onun evini yıkayacağız.
Kürekle saldırıyorum. Kürekle.
Arkadaşlar evini. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum?
Evini tutuşturacağım ya.
Yak lan yak. Lan beni niye yakıyorsun?
Pardon, görmedim.
Arkadaşlar yanıyorum.
Ev yanıyor.
Oh, havuzum varmış iyi ki de.
Aa.
Oh be. Arkadaşlar kurtuldum.
Ev yanıyor. Ev yanıyor arkadaşlar. Hırsızın ev yanıyor.
Ha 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 ha.
Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor.
Yan arkadaş yak yak. Yak arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada kesin altınlarım burada değil. Ne yaptıysa o. Nereye gidiyorsun sen gene he? Nereye gidiyorsun? <laughs> Şuna bak. Çık lan dışarı. Çık. Arkadaşlar bak gene eve gidiyor hırsız. Bak <laughs> nereye gidiyorsun nereye? Ya yatağım bile kırmış ya. Hayır oğlum sana. Hayır lan.
Bak sana kürekle saldırırım ha.
<laughs> Arkadaşlar.
Dönsün dönsün. Şşt, fakir.
Efendim.
Şey var mı çakmak?
Çakmaklık kırıldı.
Bekle dur, bir şeye bakacağım ben şimdi.
Ama baksana ev yanıyor. Ha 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 ha.
Ha ha ha. Arkadaşlar birlik olduk. Her şeyi almış ya, bir şey bile bırakmamış arkadaşlar.
<laughs> Elmas
Arkadaşlar sadece ekmek var arkadaşlar. Her şeyimi çalmış arkadaşlar. Her yer şey boş.
Anne de ekmek nerede?
Ekmek bir tane var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın sandıklara yanmadan önce altınlar.
<laughs> Ekmek var. <laughs> Nerede? Yine gitti acaba bu?
Kaçın kaçmıştır. Arkadaşlar hala.
Of, böyle bir
Evet arkadaşlar.
Lan sen oldu şeyleri elmas zırh yapmış. Bana vuruyor hatta.
Ya yaksın yaksın.
Bana vuruyor.
Gel. Gel gel. Selam. Oğlum. Arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Yardım edin lütfen. Yorumlara bir şey yazın. Biz burada bir şeyler kasıyoruz. Arkadaşlar evimizi Ha? <laughs> Arkadaşlar evini yaktık. <laughs> Şimdi kayda gidiyoruz.
Gebertti beni şerefsiz.
Ya bir git ya. Yürü git. Oo abim iyi.
Lan öldürürüm lan. Dur oğlum.
Ya benim hiçbir şeyim yok ki.
Bekle abi, seni döveceğim.
Her şeyimi çaldı ya. Hırsıza bak. Lan git lan.
Geber. Aa, doğru ya.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Arkadaşlar yardım edin. Saklanıyorum.
Help me.
Arkadaşlar gerçekten yardım edin, şaka değil. Ah, yeter lan. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Envanterim boş. Ne yapacağım arkadaşlar? Beni öldürüyor bir hamlede. Arkadaşlar dövüşüyorlar. <laughs> Gelme, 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 gelme.
Yeter. Doğurma zamanı geldi.
Arkadaşlar Batman olacağım, Batman. Arkadaşlar yardım edin, bana vuruyor. Aa. Ah, arkadaşlar ışık yanmıyor. Arkadaşlar yardım edin. Hayır lan. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Nasıl patlayacak, TNT yok.
O da doğru. <laughs> Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar yardım etsinler işte. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evi yapmak için çok harcadık. Bunlar bana zaman vermedi. <clears throat> Haydi lan.
Öldür öldür öldür. Çok öldür.
Ancak elma Isır lan.
Vur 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 vur. Lan gidiyorlar.
Lan çabuk koş.
Vuramaz. Ne yapıyorsun lan?
Oh, öldür. Deniz içinde öldür öldür öldür. Lan.
Oh, hala videodayım. Yusuf. Ah, ya git.
Koş koş koş.
Oh, kaçamazsın lan.
Nereye kaçıyorsun köp?
Ah, nereye kaçıyorsun lan? Özür dile lan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar öldürüyoruz. Öldürüyoruz arkadaşlar.
Kaçıyor şerefsiz.
Korkuyor bebek. Fakir deme lan. O benim artık arkadaşım. Ben ona para vereceğim ama sen çalın hepsini fakir.
Aynen aynen.
Sana demeyeceğim. Oo. <laughs>
Lan salak tahta. Tahta
Evet arkadaşlar.
Tahta.
Ancak elma yiyor. <laughs> Arkadaşlar çok komik.
Kireçle saldırıyor.
Çok komik arkadaşlar. Çok korktu bize. Yeter lan. Ay çok hasar veriyor arkadaşlar bize.
Öldüreceğim birazdan. Öleceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ekmekçi vs. Ekmekçi vs fakir arkadaşlar dövüşüyorlar hala.
Durun bekleyin bekleyin bekleyin.
Ben karışmıyorum arkadaşlar. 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 Kime vuruyorsun lan sen?
Oh! Oh!
No arkadaşlar bir şey oluyor arkadaşlar. Yusuf'a. Ay Yusuf diyorum. Arkadaşlar çektiğimiz arkadaşlar şey arkadaşlar Yusuf var. Biliyorsun 96. bölümü attı. Bir de abim var. Abim hesabı var mı bilmiyorum. Ama devam edelim. Lan geriye gitmişler arkadaşlar. Hala gitmem lazım. Dıdın dıdın. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım?
Evimi kırdın. Atımı öldürdün. Senden intikam alacağım. Yeter artık.
Öldürdü mü? Hey! Kaçıyor bir de. Lan ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ölüyorum ölüyorum. Nereye kaçıyorsun lan sen? Ancak elma yersin. Altını çal.
Merak.
Arkadaşlar öldürüyoruz arkadaşlar. Öldürüyoruz arkadaşlar. Kaç canı kaldı bilmiyoruz. Hadi lan sana. Ver lan. Çık lan ben alacağım. O sana vereceğim. Bana ver bana.
Dolandırıyor bizi. Dolandırıyor.
Ver lan.
Dolandıran çıktı. Altından hepsi bende. <laughs> Lan bak altından hepsi cidden bende.
Arkadaşlar hediye ettim fakire. Artık fakirin olacak. Arkadaşlar şimdi ekmekçiyi öldürmek zamanı.
Ne oldu lan? Bak bak zenginim bak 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 bak.
Arkadaşlar suç fakirde, her şeyimi çalmış. Pis fakir.
<laughs>
Pis fakir her şeyimi çalmış. Aa, bu da çalmış. Lan gel lan buraya. Arkadaşlar yardım edin. Bu durmuyor gene. Bu durdu.
Asaleti fakir uğraşıyor sana bak.
Fakiri artık hiç sevmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Videom buraya bu kadardı. Çok emek verdim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bak bak zenginim bak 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 bak.
Lütfen arkadaşlar videoyu bir ay arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.